Regna making
Takılırım izole, yapıştırırım ikonik. İhtiyaç yok idole, problemlerim kronik. Bürün sahte bir role, her işin sikimsonik. Dolar 15 milyoner, flexinse ekonomik. Iska, mermileriniz ıska, yazdıklarınsa zırva. Ayrı telden her mısra, contentiniz bir fıkra. Bu ne diyen yok nasılsa, tekrarla sıklıkla. Salak takıl sıçırtma ama karşıma çıkma. Dönüm dönüm benim bura. Bir ev, araba ve bir dükkan. Eder kirli ellerim dua. Adaletin bu mu dünya? Bir şeyler anlatır duvar. Kalbin gibi temiz bir cüzdan. Yatır batır bu bir kumar. Kasa kazanır karın hüsran. Bomba baba bomba. Kimsenin ummadığı bir zamanda patla. Hala karamamba dostlar. Herkese aş var, sana rampa. Damla! Dakikasında geç kalma, yanarsın ummadığın bir anda. Anla. Avel olma tam bir gerizekalısın, kusura bakma. Tehşisim kolay dövmeler ele verir. Memur bey bu muamele nedir? Şeytan der kontrolü ele geçir. Estağfurtövbe buna ne denir? Uyumuyorum tam 4 gecedir, bir veletle kapışsam o dövebilir. Dinlenmeli baba yorgun bedenim. Bu ne zor çıkmaz bir bilmecedir. Al payını üstele, olsa bile 100 TL. Isır parçala üstele, götün yemiyorsa bize ne? Zor duruma düşsene. Ebenin amını görsene <laughs> ulan tüh sana ayık olayları görsene. Bambaşka yakında Mayıs'ta.